Öyle her zaman yem yok. Ot vereceğim ben şimdi sana. Siz ne yapıyorsunuz? İkizler. Şarole. Kuzu. Bakıyor mu yavruna? İkiz anası. Büyütmüşsün iyice. Bir ikiz. Tek. İkiz. Tek. Dörtte altı. Hışt. Eşek sıpası. Ne var? Çok kıskanç bu. Yavrusuna yanaştırmaz hiç. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak Aydın. Şimdi ahırdayım. Öğlenden açıyorum videoyu. Ben hala gece nöbetlerine devam ediyorum. Bu vatandaşlara şimdi ben yem vereceğim. Ondan sonra da gübre çıkaracağız. Daha doğrusu gece beklediğimden öğlen uyanıyorum anca ben. Ee, altı çok şey dolmaya başladı. Ot dolmaya başladı. Şimdi urganla şuralara asmaya çalışacağım. Asabilirsem hızlı hızlı hemen otları toplayacağım. Vaktim yeterse de e, çıkarabildiğim kadar gübre çıkaracağım. <clears throat> Hadi başlayalım videoya.
Kuzularına vururlar mı yoksa?
Bilmiyorum anne. Şeyler, keçiler biraz huysuz. Vurabilirler. Ya bir yer bir tane daha var zaten. Tamamen dolana kadar hepsi şeyde dursun. Bölmelerinde. Sıradan büyüklüğe göre çıkartırız. Geçen akşam geldim dama böyle bir yere falan bakıyordu. Ee, ben de oturdum buraya işte seyredeyim dedim. Bir baktım dönmeye başladı. Ee, ondan sonra yere oturup kalkmaya başladı. Bir iki yıkındı falan. İki iki buçuk saat boyunca bekledim. Hani böyle sıklaşmadı hiç sancıları. Burada otururken arkadan bir ses geldi. Bir baktım bunun arkada kuzu var. Yarısını çıkarmış tek başına şurada. Sürpriz oldu. Ne? Bunların adını ne koysak ya?
Bunu düşünmedik hiç.
Necmiye, Şaziye, Hamide.
Ha. Ben onun adını aslında getirmiştim aklıma da.
Hı? Tutsana anne. Gel buraya.
Işık koy, ışık.
Gel buraya.
Işık koy bunun adını.
Bacakları açıyor bir de.
<laughs> Işık. Işık mısın sen? Yoksa güneş misin?
Şişko kaldırınca yapıyor.
Güneş mi koyalım, ışık mı? Burak.
Ha?
Güneş mi koyalım, ışık mı?
Bilmiyorum ki, ışık olsun. Işık kız ismi mi?
Tabii canım, ışıl. Işıl.
Ha, Işıl koy bak. Bunun ismi ne? Işıl koy.
<laughs>
Kucağım benim.
Çok tatlı, çok. Çok seviliyor. Kızım.
Şuradaki yeni, şuradaki. Eskisinden yiyorsun. Bunları da boşaltıyor.
Hı hı. Dolduruyor.
Gürbüz çekil. Gürbüz. Evet arkadaşlar, kaldırdım paletleri şimdi. Bir elemeyin. Video çekiyorum. Bugün bu tarafı yapacağım. Zaten zaman dar. Ee, akşam altı gibi hayvan hayvanımız da gelir. Bugün bu tarafı yapacağım. Yarın bu tarafı yapacağım. Kuzuların bölmesine gerek yok. <clears throat> Şu tarafa. Üçüncü günde şu dört paleti kaldırsam yetecek bize. Ee, biraz da şey dolmuş. Saman dolmuş. Üstünden samanı aldım. Yemlik almamız şart. Ziyan oluyor çünkü. <clears throat> E, saman olması çok önemli değil. Hemen e, pıt pıt atılıyor da. Ziyan olması kötü oluyor. O yüzden yemlik alacağız mutlaka. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım gübreyi çıkarmaya başlayalım.
Zeytin. Böyle telepati yoluyla fare tutulmaz ama. He? Sadece o duvara bakıyorsun sabahtan beri. Şş, sana diyorum. Anca böyle bakıyorsun. Öbür tarafa geçmen lazım. Yalnız dişi kediler daha iyi fare tutar derler. Hakikaten öyle. Hep zeytin tutuyor. Bizim boncuk olsa umurunda bile değil. Şimdi birazdan gezip gezip eve gelir. Selamünaleyküm. Yemek var mı der. <laughs> Sonra da pavyona mı gider artık, ne yapar bilmiyorum. Kız. Ben orayı bir alayım. İndireceğim burayı. Şş, sana diyorum. Hadi çekil.
Şurayı biraz çekmen lazım ya. Şu tarafı ortaya. Hı.
Evet arkadaşlar. Burada az bir şey kaldı. Annemi yardıma çağırdım. Bugün herhalde biraz savsakladım. <laughs> Yetiştiremedim. Son bölmeyi yapmayacağım bugün. Birazdan e, babam getirir hayvanı. Süt yem veriyor şimdi annem de bu arkadaşlara. Kız yediniz mi? Yememişsiniz daha. Ee, kuzulu koyunlara süt yemi giriyoruz sabah akşam. İkizli koyunlara daha fazla olacak şekilde.
Evet. Şimdi ızgara çok rahat. Herkese tavsiye ederim. Özellikle koyuncu arkadaşlar izliyorlardır. Topraktan çok daha basit çıkarması. Ben bugün yetiştiremedim ama aynı şey biraz savsakladım ben. O yüzden yetişmedi. Yani iki kişi falan bir günde neredeyse bir ahırı rahatlıkla çıkartır. O derece basit oluyor topraktan. Hem üstü kuru oluyor. Kuruları da e, çuvallıyoruz. Yaza doğru satarız onları da. Haydi, haydi. Hadi kızım, haydi. Baba hava çok iyi ya.
Ha?
Hava sıcak mı, bana mı öyle geliyor?
Sana öyle geliyor. Ben dondum.
Dondun mu? Sol taraf kapattı bak arkası.
Evet.
Yarın yağacak hakikaten herhalde.
Rüzgar yakıyor insanı. Ya su içirmeye diye in çıkarttım.
Ee?
Oraya doğru giderken sen beş altı tane soklulardan
Dereye mi kaçtılar?
karşıdan karşıya atladılar. Öbür koyunlar da arkasından koştu mu? Bodur'un ayakları bir kaydı. Yayıldı kaldı şeye, aşağıda çayıra. En son zayıf benekli var ya.
Ee?
Pıtır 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 yürüyerek geçti. Atlamaya hiç gerek yokmuş.
O kibar zaten ya. Kenan. Ne yaptın ne? Dereye niye kaçtın? Ne arıyorlar? Yem mi?
Yem arıyorlar.
Saat kaç oldu artık ya? Nasıl şişmişler? Niye mi? Evet vatandaşlar.
Pamuk gel.
Şş, sağ tarafta yatmak yok. Solda yatacaksınız. Size diyor. Petek. O tarafta yatmak yok. Sola geç. Ben burayı temizledim bugün. Gece. Kızım.
Hı. Yem yok, yem yok. Saat yediye geliyor. İyi yemişler baba yine ama. Şuna bak.
Yemliği dışarı mı çıkarttınız?
Yo, kenara koyduk.
Kenarda. Kenarda duruyor.
Nazlı da şişti iyice.
Şeyi yem vereceğiz mi şimdi dışarıya ayırıp da?
Şarole şey mi?
Aha.
E sen koyacağım diyordun. Kuzula. Koymadın mı?
Koymadım ki.
Ha.
Kapıyı kırdırırsın sen dedi.
Ha.
Ben içeri gidiyorum.
Tamam. Ayıralım.
Sobayı yakmıştım ben sıcacık.
Işığımı unutmuşum ya.
Karanlık mı çıkıyor?
Gözükmüyor da. Evet, doğuracak koyunlara da süt yemi veriyor şimdi.
Baban neresi şeyden?
Memeleri iyice gelişsin diye. İki tane koyunumuzu ayırdık. Benekli ile şaroleyi. Diğer şaroleyi yani. Süt yemlerini yesinler. Yarın sabah bodur da çıkarmaya başlayacağız. Zaten alıştıkları zaman direkt kapıdan böyle meradan içeri girip direkt kapıya yönelirler. Çıkmaya çalışırlar. Bize bakarlar yani. Zaten geçen seneden de alışkınlar. Bulut. Neredesin sen? He? Almıyorum seni içeri. Şşş. Almayacağım seni içeri. Bulut. Pati ver. Pati ver. Öyle ver. Şşş. Pati. Pati ver, öyle vereceğim. Pati ver. Pati pati. Yalama elimi. Pati ver. Otur. Bulut. Otur. Aferin. Otur. Otur kız. Otur. Bulut. Otur. Pati ver. Pati ver. Pati ver. Pati. Pati pati. Şşt. Bulut. Aferin. Tamam hadi gel. Gir. Yaramaz.